Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Büyük Mücadele serimizin ikinci bölümündeyiz. Bu videoda Tazı Balon oynayacağım. Yorumlarda gördüm ve dedim neden olmasın. Zaten Tazı oynamayı seviyorum ve izlemesi de bence zevkli. Ben Carl'ı denk geldiğim zaman hep izlerim Twitch'te. Bence zevkli izlemesi. İyi oynayanı tabii. Ben iyi oynar mıyım bilmiyoruz. Bakacağız. Yani bence iyi oynarım. Şimdi videoda, videodayız diye hata yapmazsam. Ben iyi oynuyorum bence Tazı'yı, bakalım. Hemen alev topu atıp şunu ortadan kaldıralım. <clears throat> Bu aynı yere at. Dedim biraz geriye atar ama neyse, sıkıntı değil. İyi hasar vererek başladık. Rakip iyi oyuncuya benziyor. Ekran bazen basmıyor, çıldıracağım artık. Bozuk ya. Tamam, ejderler çok güzel yetti oraya harbiden. Süperler. Mezar taşını şöyle dikeceğim. <clears throat> Tamam, güzel. Ters taraftan da tazıyla çıkıyoruz. Carl böyle yapar genelde. Yani Carl ne yapıyorsa ben de öyle, öyle oynamaya çalışacağım. Yani benim oyunumu uygulayabilirsiniz kısaca. <clears throat> Bir arkadaş demiş hep havanla oyna, bu havanla oyna, bitirmeye çalış. Daha eğlenceli olur. Bana da öyle geldi ama bu telefonun burada ne işi var? Taz oynayasım geldi işte. Bir dahaki videolarda belki havanla devam ederim. Evet. G G. İyi oyundu. Of. Ne vurduk be. Mezar taşını şöyle dikerseniz Dart kule görüyor. Maç bizde, kötü bir hamle yapmazsam. Adam on iki sıra atakta kullandı babuş. La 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 la. Çarpma atmak istemiyorum oraya. Carl böyle yapıyor yani. Buradan da sıkıştırıyor. Mantıklı bence de. Çok güzel özellik. Mezar taşından başka çarem yok. Bomba kulesini de oraya attı. Aha. Madenciyi de vuracağım diye sıkıldık.
Şu an maç sıkıntıya <laughs> giriyor gibi sayemde. <laughs> Önden tazı attım ya. Aha. G G. Çok güzel zamanlamayla attım çarpmaya. Tutmadı biraz ama olsun. Sonuçta aldık. Hemen ki ikinci savaşta görüşürüz. Huu. Dedim az daha maç gidecek ama aldık neyse ki. Nova Nikolay geldi. <clears throat> Direkt tazıyla başlayacağım ancak elimde atak kartı yok. Mega dönüyor. Tamam. Tazı e, üç silahşörse yenmem lazım. Hani Kal genelde üç taç falan çekiyor üç silahşörcülere. <laughs> Ama değilmiş. Okey, güzel savunduk. Şimdi atak için kraliçenin özelliğini güzel zamanda basacak. Yani güzel vurduk da o kraliçe bize sıkıntı büyük ihtimalle çıkarır. Şöyle yapacağım. Lan nasıl ya? Şuraya bak. Allah'ım yerine tutturamamışım ya. Of. Nerede duracağını bilmiyorum daha kartım ben. Şuraya bak ya. Konumlandırmayı iyi yapamadığım için geriye gitmedi kraliçe. Durduk yere ne biçim hasar yedik ha. O, o hasarı hiç yemeyebilirdik. Abi ya. Of. Elit Barbar'ı bekliyoruz, gel. Of of. Şimdi atacağım tersten Elit Barbar gelecek. Gelmesi lazım. Özelliği var gerçi lan, kullanırız. Şöyle bir şey yapsak nasıl olur acaba? Kuleyi vermeyelim en azından. Ee, alevi falan yok sanırım. Evet, çok güzel bir hamle yaptık. O büyülü okçuyu.
Çok güzel özellik bastım. Hem de büyü, büyülü okçudan kurtulmuş olduk. Beklemiyor. Evet, beklemediği anda atak yaptık ve G G. Neyse, savunmuyor. Biz savunalım yoksa sıkıntı çıkacak burada. Yeah. G G. Güzel, iyi oyundu. Nice. Bu maçı da aldık ya. Köprü spamı bile kazandım, helal olsun. <laughs> Adam pek iyi oynadığı söylenemez ama olsun. İki kartı da aynı yerden attı ya. Orada balonu tersten attım. Orada maç koptu. Evet, son savaşımız Jomong geldi. Az önceki maçta arkadaşlar dediğim gibi iki hava havaya vuran kartını aynı yerden attı rakip. Ben de bunu fırsat bilip tersten balon attım ve bu şekilde kazandım. Siz de rakibin kartını biliyorsanız tersten böyle balon atıp kuleyi alabilirsiniz. Tabi alev topu falan yoksa rakibin. Yoksa almanız zor olur. Mega dal kavuk geldi. Rakipte mi tazı acaba? Yenerim eğer tazıysa. Yani güveniyorum kendime. Güzel bir tane daha vurdu Ejder. Oo, Kıvılcım. Daha çok yenme olasılığım arttı. Bu kadar deyip de kötü oynayıp kaybetmem umarım. Balonu da sıkıştırmayı biliyorum bu arada. Yani buna belki sıkışmamış olabilir burada ama yine de iyiydi bence. En azından önüne geçmedi. Aga be. Aman Allah'ım. Neler yapıyorsun Emirhan? Süper. Şimdi madenci atıp kuleyi de alabilirim diğer kuleye ama elektro büyücüsü olma ihtimali var. O yüzden gerek yok. Sakin olalım. Biz de zaten maç çok iyi başladım ya harbiden. Adam kuleye hiç vuramadı bile. Nasıl oldu o anlamadım ben. Onu da anlamadım da. Güçlü madenci atacağım. Taza atarsam bayağı iksir karına geçer. Alev topu yoktur ya. Çarpması vardır sanırım. Çok güzel, ejderin biri yarasalara bakıyor. İkili vur. Süper ya. Adam da kötü oynuyor. Tamam, o kabul. Aman Allah'ım, yetişti. Yarasası yok, bir şey yok. Alev top. Ha, megası var bunun. Lan öyle artık öldüremiyor.
G G. Arkadaşlar güzel oynadım bence ya. Ee, ilk maç sanırım sıkıntılı geçti. Diğer maçlarda kusursuz oynadım diyebiliriz. Evet, ben bu maçı alayım geleyim arkadaşlar. Boşuna <laughs> zaman kaybetmeye gerek yok diyeceğim de. Neyse dursun, alalım. Aldık mı? Aldık. Rakibin havaya vuran kartları zayıftı. Tamam, kabul. Ama zaten kötü oynadı rakipte. altı yaptık. Güzel gidiyor serimiz. Asıl macera arkadaşlar bu videodan sonra başlıyor. Siz de biliyorsunuz. altıdan sonra zorlanıyor büyük mücadele. Ee, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız beğenerek, abone olarak gösterebilirsiniz. Bu arada abone olmayı unutmayın lütfen. bin aboneye çok az kaldı. Olalım bir an önce lütfen hadi. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.